Duyduktan sonra Bircan Hanım'la Tuğyan'ın çok yakınlığı olduğunu ama Bircan'la Güllü Hanım'ın arasının çok bozuk olduğunu, aslında Bircan ablası gibiydi. Kervan Bey de biliyorsunuz sormuştuk ona ve tanıyordu. Dedi ki Kervan Bey nişanlısı Bircan'la, Bircan onun ablası gibiydi. Yani çok yakınıydı ki ama Güllü Hanım'la çok arası bozuk. Yani Güllü Hanım'la zaten biliyorsunuz yazışmalarda da gördüğünüz üzerine Bircan'la Güllü Hanım'ın arası bozuk. Yani Güllü Hanım'a karşı sözleri etmesi, işte onunla ilgili söylediği şeylerde.
Bircan'ın da bence bir geçmişi var. Bircan da nefret ediyor Güllü'den. Ve hatta Güllü'nün de Bircan'la ilgili bir geçmişte problem var.
Evet.
Yani ikisi bir araya gelmiş. Bircan ve Tuğyan. İkisi de Güllü'yü sevmiyor. Güllü de ikisiyle ilgili problemler yaşamış. Kızını 21 gün evine almıyor. Belki de torun olmasa başka türlü davranacak, bilmiyoruz.
Hı hı.
Yani Güllü'den nefret eden iki karakter yan yana gelmiş.
Bir de bir insan kızına bakmaz mı ya? Nasıl yani ayrı tutuyorsunuz ya? Benim çocuğum olacak. Başka evde kalıyor çocuk.
Şimdi onunla da ilgili bazı iddialar var. Kızına işte iyi davranmadığı için o yüzden de bakıcıya bırakıyorlardı, şey yapıyorlardı diye söylenen iddialar var bununla ilgili. Şimdi demin ki kriminolojide Eylül ayında kalmıştık. Şimdi işin devamı geliyor Kervan Bey de bağlandığı kadarıyla. Ne olmuştu sonrasında? Söyleyelim. Sultan bir ay öncesinde Eylül ayında başlıyor bu süreç. Eylül ayında bir ay boyunca o evde kalmaya başlıyor. Çağrı Bey'in de deminki iddiasına göre bu konuşmalar yapılırken, yani şu şekilde öldürelim annemi, bu şekilde öldürelim derken Sultan da yanındaydı olarak konuşuluyor. Sultan bir aydır o evde kalmaya başlıyor. Sonrasında bir şey mi var? Aa. Bir izleyici bir ihbar olarak şimdi bu geliyor. Bunu söyleyeceğim şimdi. Şimdi okuyorum. Nişanlı olarak bildiğiniz Kervan Bey için arıyorum. Kervan Bey doğruyu söylemiyor. O da bu planların içindeydi. Şimdi olay ortaya çıkınca vazgeçti. Hiç içinde değilmiş gibi davrandı. Kervan Bey baştan beri bu olayı biliyordu.
Evliliklerinin önündeki en büyük engel olarak Güllü Hanım'ın görülmesi. Bir aşiret sonuçta.
Sevmiyorsa bir şey vardır zaten.
Kervan Bey anlattığı kadarıyla Aile bir aşiret ve aşiret büyüğü de amcası. Amcası da demiş ki sen bu kadının kızıyla evlenirsen seni evlatlıktan reddederim. Aşirette bu büyük afaroz edilmek gibi yani. Dolayısıyla onlar da hala görüşmeye devam ediyor. Hatta Kervan diyor ki %30 bir ihtimalimiz daha vardı. Ne zaman? İşte yılbaşında belki tanıştırabilirdik falan gibisinden söylüyor. Yani Kervan'ın da Tuğyan'la evlenmesinin önündeki engel Güllü'ydü.
Güllü. Ve Güllü Hanım biliyorsunuz Kervan'ın telefonunda engelli, araları bozuk bir şekilde olduğunu biliyorsunuz. Tabii Kervan Bey de eminim bu iddiaya yanıt verecektir ama ihbar olarak izleyicimiz bildiğini ve Kervan Bey'in de baştan beri bu işin içinde olduğunu, bu süreci bildiğini iddia ediyor. Kervan Bey de bize bağlanıp bu iddiaya cevap verebilir. Şimdi Eylül ayında ne oldu? Sultan Tuğyan'ın evinde kalmaya başladı. Şimdi yavaş yavaş o geceye doğru ilerliyoruz. O gece ne oldu? Güllü'nün kendi hayatını kaybettiği geceye ilerledik. Ne oldu? Öncesinde çok eğlenildi ve iddiaya göre sadece Güllü alkol kullandı ki bu diğer kızlar da alkol kullanan, geçmişinde iddialara göre madde kullandığı söyleniyor ama bununla ilgili son 2-3 günlük testinde bir şey çıkmadı. Onu da söyleyelim hemen. Ama o gece en çok ve sadece içen Güllü. Ve Güllü'ye bu arada ses kaydını hazırlayın. Şimdi bu senaryoya, yani bu yeni çıkan delillere göre ses kaydını dinlemenizi istiyorum. Çünkü ona göre bir şey söyleyeceğiz. Bu ses kaydını da tekrar olay gecesini hazırlayalım. Çünkü ona göre değerlendirdiğimizde nasıl olacak? Şimdi ifadelere gelerek aslında Tuğyan iki kere annesini içeriden arıyor. Diyor ki müziğin sesini kıs, komşular rahatsız olacak dedikten sonra kendisi annesi banyoya girince annesinin en sevdiği şarkıyı açıyor.
Gel gel yapar gibi.
Ve son ses. Sonrasında önce bir videoyu izleyelim. Hazır mı arkadaşlar? Bir izleyelim.
Herkes tamam mı? O ne lan?
Tamam.
Allah şahane bak.
Şimdi buradan bakın.
Bak manyaklara bak.
Orada bir hareket var ve onu görüp giriyor. Zaten en sevdiği müzik açık. Oysa Sultan hiç dans etmeyi bile bilmiyor. Hatta mı? Şimdi buna devam etmeden bir durduralım burada. Ferdi Bey hattımızda, söyleyecekleri var onun da. Ferdi Bey.
Merhabalar Esra Hanım.
Merhabalar, hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk. Teşekkür ederim. Kusura bakmayın, canlı yayına bağlanacaktık ama adliyenin önü karışık olduğu için kanunen bağlanamadık. Sizlerden özür dilerim öncelikle. Bizim en büyük destekçimiz Türk halkının ve Güllü severlerin en büyük destekçisi sizsiniz. Size teşekkür ederiz öncelikle.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun. Neler yaşandı Ferdi Bey?
Biz şahitlerimizi götürdük. Şahitlerimiz zaten az önce size de bir canlı yayında biri bağlandı. Nedim Bey.
Evet.
Nedim Bey de doğrudur, Bircan Hanım'ın eski dini nikahlı kocasıdır. Konuya da çok hakimdir. Nedim Bey'i de şahit olmaya savcılığa davet ediyorum.
Hı hı.
O da insanlık namına gidip şahit olmak istesin. O da zaten olmak istediğini söylüyor.
Hı hı.
Biz Bircan Hanım'ı şahit olarak eşlik ettik. Şahit olarak götürdük. Çağrı Bey'i şahit olarak götürdük. Gerekli tüm bilgileri detaylarıyla her şeyle verdik. Bundan sonra devletimiz gereken her şeyi yapacaktır. Bize gönüllü olarak bürosu.
Hı hı.
Onlara da çok teşekkür ediyorum.
Peki Ferdi Bey, bir konuşma yasağı geldi mi acaba? Bununla ilgili bir şey var mı?
Ya şöyle, konuşma yasağı değil de biz ifade verdiğimiz için
Hı hı.
konuşmamamız gerektiğini söylediler.
Hı hı. Peki bu bey, şimdi Çağrı Bey yeni çıktı. Hani bu Çağrı Bey'le ilgili, Çağrı Bey'in ifadelerini destekleyen kanıtları var mı ya da işte mesajlar var mı elinde?
Tabii ki bütün mesajları, delilleri, videoları, her şeyi bu süreçte bizim yanımızda olan avukatlarımız yönetiyorlar süreci. Çünkü biz biliyorsunuz hani biz detayları bilmeyiz, hukuk. Kadın avukatlar, hepsi kadın avukatların hepsini gönderdiler. Kadın haklarını korumak adına.
Hı hı.
Allah onlardan razı olsun. Teşekkür ediyoruz. Hep beraber ilgilendiler. Bütün delilleri topladık, verdik.
Hı hı.
Bu saat itibariyle artık her şey yargıda.
Hı hı. Şimdi ifadeyle ilgili Çağrı Bey'in ifadesiyle ilgili birkaç bilgiye ulaştık.
Bilip de her şeyi bilen arkadaşlar
O bilgilerde de Çağrı Bey'den de aslında hani bir talepte bulunulduğu söyleniyor. Özellikle annesiyle ilgili. Bu doğru mu acaba?
ne bulunduğunu anlamadım.
Talepte.
Yok yok, Çağrı Bey'in hiçbir talebi yok.
Hayır, Çağrı Bey'in değil, Tuğyan'ın Çağrı Bey'den.
Hiçbir şey. Tuğyan Hanım'ın mı?
Evet.
Bilmiyorum vallahi. Yani şu an ne demek istediğinizi anlayamadım onun için.
Ha, ifadeyi o zaman bir siz dinlemediniz yayınları değil mi?
Yok yok, dinlemedim. Daha yeni biz adliyeden çıktık.
Hı hı.
Delilleri verdik. Şöyle söyleyeyim size. Güzel şey dedik. Savcımız çok ilgiliydi. Ona teşekkür ediyorum.
Hı hı.
Tane tane detay detay not alarak her şeyi tek tek tuttular. Allah devletimize zeval vermesin. Allah hukukçularımızı başımızdan eksik etmesin.
Hı hı.
Sabahtan beri saatlerdir bizimleler, saatlerdir yol geldiler. Burada kadının dayanışmasını bir kere daha anladım.
Hı hı.
Bütün kadınlarımıza teşekkür ederim. Solunum hastası olan, evde yatalak yatan insanlar bile oraya gelip ziyaret etmek istediler.
Hı hı.
Yaşlı ablalar, teyzeler, hepsine teşekkür ederim. Allah onlardan razı olsun. Biz de elimizden geleni yaptık. Bir daha söyleyeceğim. Hukuk avukatlarını oraya gönderdiler. Hepsi hani bizimle ilgilendiler bu saate kadar.
Hı hı. Peki Ferdi Bey, şunu
Hepsine teşekkür ederim. Sizlere teşekkür ederim.
soracaktık. Yani bu özellikle Çağrı Bey'in ifadesiyle ilgili, şimdi hiç Çağrı Bey'i kimse duymadı daha önceden. Çağrı Bey'in ifadesiyle ilgili hiç söyleyeceğiniz bir şey var mı? Siz söylemeden ben şey yapmayayım.
İtibariyle söylemem doğru olmaz çünkü şu saat itibariyle her şey suç olabilir.
Hı hı.
Onun için hani konuşmamamız gerekiyor.
Evet.
Biz ya gerekli tüm hiç
Şimdi Ferdi Bey'e çok detayda soramıyorum. Çünkü Ferdi Bey de hani çok bu konuda uğraştı. O yüzden de kendisine herhalde savcılıkta ricada bulunmuş konuşmaması için.
tabii, bu saate kadar okey ama şu an itibariyle söyleyeceğimiz her şey bir suç teşkil ediyor. Biz devletimizden daha büyük değiliz. Devletimiz büyük olandır. Doğru kararı da o verecektir. Biz gerekeni yaptık. Bu saat itibariyle devletimiz zaten olayın takipçisidir. Onlar ilgilenecekler bu konuyla. Biz de konunun yine takipçisiyiz. Hiçbir zaman bırakmayacağız. Sonuna kadar gideceğiz. Elimizdeki tüm delilleri sunduk zaten.
Peki Ferdi Bey, sadece şunu soracağım o zaman. Çağrı Bey'in de Bircan Hanım'ın da elinde mesajlar ve tüm delilleri